Teknoloji dünyasının bu kadar içinde olunca bazı teknolojilerin neden birlikte kullanılmadığını insan daha fazla sorgular oluyor. Mesela para gönderdiğimiz arkadaşlarımıza aynı anda mesaj da yollayabilsek, istediğimiz işlemleri arkadaşlarımızla paylaşabilsek, yorumlar yapabilsek ve bunların hepsini tek bir uygulamayla yapabilsek. Tosla işte bu konuştuklarımızın hepsini birlikte yapabileceğimiz bir uygulama. Herhangi bir bankada hesabınız olmasa bile Tosla'yı kullanarak uygulama içindeki sohbet ettiğiniz tüm arkadaşlarınız ile karşılıklı para transferi yapabiliyorsunuz. Hatta Tosla kartınızı aldıysanız tüm fiziksel postlardan ve internetten Tosla bakiyenizle alışveriş de yapabiliyorsunuz. Tosla içinden popüler oyunların epinleri alınabildiği gibi oyna kazan jokerleri de satın alınabiliyor. Elbette gençler bu uygulamayı hızla keşfediyor. Misal bizim yeğen. Epin almak çok kolay olduğu için artık harçlığını hep buradan talep ediyor. Buradan LoL, Apex Legends, PUBG, Zula ve Wolf Team benzeri neredeyse tüm popüler oyunlar için pratik bir şekilde epin satın alınabiliyor. Alın bakın yine 20 TL istemiş. Hemen parasını göndereyim yoksa başımın etini yiyecek. Hem de nasıl yapıldığını göstermiş olurum. Yukarıdaki bölümden sen sekmesine, ardından da açılan ekranda bir alt menüde giden seçeneğine tıklamak yeterli. Bu şekilde tüm gerekli alanlar otomatik olarak dolduruluyor. Bana sadece mesaj yazıp göndermek kalıyor. Tosla'daki herhangi bir arkadaşınıza para göndermek için ise alttaki kırmızı Tosla yuvarlağına dokunup üstten gönder ekranında ismini aratmak yeterli. Arama ekranında üstte Tosla isimleri, altta ise rehberde gözüken isimler bulunuyor. Elbette alttaki isimleri görebilmek için izni vermiş olmanız gerekiyor. İsim seçtikten sonra gönderme istediğim tutarı yazıp alttaki devam bölümüne dokunuyorum. Hepsi bu kadar. Benzer şekilde para istemek için de üstteki iste kısmına tıklayıp arkadaşınızı seçtikten sonra isteyeceğiniz tutarı yazıp küçük de bir açıklama ekledikten sonra yine devam kısmına dokunmanız yeterli oluyor. Tosla'yı kullanmak için herhangi bir bankada hesabınız olması gerekmiyor. Bunu daha önce belirtmiştim. Gençleri çekecek en büyük özellik de bu zaten. Peki Tosla'ya nasıl para yüklüyoruz? O da çok pratik. Tosla hem para yükleme hem de para çekmek için farklı yöntemler sunuyor. Ana ekranda yukarı bölümden bakiyenizin üzerine dokunduğunuzda ilgili ekrana ulaşabiliyorsunuz. Para yükleme ekranını kullanarak herhangi bir banka kartından, hesabınızdan ve Akbank ATM'lerinden para yükleme şansınız oluyor. Kartınızdan para yüklemek için sadece tek seferliğine kart bilgisini girip kaydetmiş olmanız yeterli. Hesabınızdan para yüklemek için ise Tosla IBAN numarasına para transferi yapabiliyorsunuz. Akbank ATM'sinden para yüklemek için ise uygulamanın size vereceği referans kodunu ATM'ye girmek yeterli. Bu adımda ATM ana ekranında Tosla işlemleri menüsüne girdikten sonra açılan alana Tosla'da oluşturulan kodu girip istediğiniz tutarı yükleyebiliyorsunuz. Para çekmek için de hesabınızı ve Akbank ATM'lerini kullanabiliyorsunuz ve işlemler çok kolay bir biçimde gerçekleşiyor. Son olarak şunu söylemem gerekiyor ki Tosla gerçekten çok inovatif ve pratik bir ödeme yöntemi olmuş. Gençler arasında hızla yaygınlaşan bu uygulamayı yerinizde olsam telefonuma yüklerdim.
Çok yakında çocuklarınız ya da torunlarınız harçlıklarını bu uygulama üzerinden istemeye başladığında hazırlıklı olmakta fayda var.